Lyon'dan herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. Beşiktaş Avrupa Ligi'nde 3. lig karşılaşması, 3. hafta mücadelesinde Lyon deplasmanında Groupama Stadyumu'ndan herkese merhabalar diyelim. Siyah beyazlar ısınma çalışmaları için sahaya çıktı. Biz de bu bölümden canlı yayınla karşınızdayız. 20.15 buranın saatiyle, Türkiye saatiyle de 21.15'te takım sahaya ısınmaya çıktı. Yaklaşık bir 10 dakika kadar ısınma çalışmaları sürüyor sahada. Ardından yaklaşık bir 10-15 dakika kadar sürecek ve daha sonrasında içeriye girecek, soyunma odasına girecek siyah beyazlı futbolcularımız ve burada son hazırlıklarını gerçekleştirdikten sonra, artık son detayları yaptıktan sonra sahaya çıkacak siyah beyazlı takım. Kalede Ersin Destanoğlu var. Aynı zamanda takım kaptanımız Ersin. Svensson, Uduokhai, Immobile, Joao Mario, Ernest Muçi, Arthur Masuaku, Rafa Silva, Emirhan Topçu, Şerendur ve Gedson Fernandes ilk 11 var siyah beyazlarda. Bu karşılaşmada rakibimiz Olimpik Lyon'da ise kalede Peri yer alacak. Tagliafico, Niakhaté, Mata, Maitland Niles, Tolisso, Tessmann, Nuamah, Ryan Cherki, Benrahma, forvette Lacazette ilk 11 var. Ev sahibi Olimpik Lyon'un ilk 11 ise bu şekilde olacak. Dün ve bugün gün içerisinde yağmur beklenmiyordu. Ancak takım ısınmaya çıkmadan yaklaşık bir 15 dakika kadar önce yoğun bir yağış meydana geldi Lyon'da. Şu anda ısınma esnasında bir yağmur yok. Meteorolojiye göre maç esnasında da bir yağmur beklenmiyor. Ancak tabii ki hava durumunu maç esnasında da görmemiz gerekecek. Bir yağmur olma durumu da olabilir. Stadın genelinde boşluklar göze çarpıyor. Bu karşılaşması öncesinde güvenlik gerekçesiyle statta 56 bin kapasiteli bu statta çok büyük boşluklar olacağını bilgisini aldık. Bir kale arkası tribününün yoğun bir şekilde alt tarafının yoğun bir şekilde taraftar dolu olduğunu görüyoruz. Özellikle birazdan da ekranlarınıza gelir o bölüm. Karşı tarafın kulübelerin karşısında olan ve Olimpik Lyon yazılı bölümün tamamen boş olduğunu göreceksiniz ki şimdi de ekranlara getiriyor kameraman arkadaşım Volkan Diricanlı. Bu bölümde herhangi bir taraftar yer almıyor şu zamana kadar ve maç boyunca da yer almayacağını söyleyebiliriz. İlk 11'imiz sahada ısınmalarını sürdürüyor. Bir top kapma bölümündeler onlar. Yedeklerde diğer bölümde kendi aralarında bir top kapma çalışması gerçekleştiriyorlar. Tabii ki bugün kalede Ersin Destanoğlu olacak. İşte o taraftarın yoğun olduğu bölüm de ekranlarınıza geliyor şu anda. Olimpik Lyon burada Tabii ki geçmişimiz de var. O kötü anılarımız var aslında. Fabri'nin ayağının altından kaçırdığı o talihsiz gol sonrasında 2-1 ile İstanbul'a dönüp orada maçı penaltılara kadar götürüp penaltılar sonucunda rakibimize elenmiştik. Bakalım bugünkü karşılaşmada Avrupa Ligi'nde siyah beyazlar ilk galibiyetini almak istiyor. Teknik direktörümüz Giovanni Van Bronckhorst da yaptığı açıklamalarda özellikle bunun altını çizdi dün basın toplantısında Van Bronckhorst. Hoca burada iyi oyun oynayarak kazanmak istediklerini ifade etti. Gruplara iyi başlamadık, iki mağlubiyetle başladık. Ama bugün bizim için yeni bir galip gelme fırsatı. İyi bir takıma karşı oynayacağız. İyi oynamak istiyoruz. İyi bir skorla İstanbul'a dönmek, puan ve puanlar almak istiyoruz dedi Giovanni Van Bronckhorst. Musrati ile alakalı maç öncesinde yayıncı kuruluşun sorduğu bir soruya Musrati yaşadığı sakatlıktan geri döndü ancak Endur'un performansından memnunum. Bu sebeple bu maçta Ndour Gedson ikilisiyle devam ediyorum dedi. Turnuvaya iyi başlamadık ama bugün başka bir galip gelme fırsatı, elimizden gelen her şeyi yapacağız. İstanbul'a iyi bir skorla dönmek için dedi maç öncesi yayıncı kuruluşa vermiş olduğu röportajda Giovanni Van Bronckhorst hoca. Dünkü basın toplantısında da açıklamalarda bulundu teknik direktörümüz. Rakibimiz hücum geçişlerinde etkili iyi bir performans göstermek istiyoruz dedi. Zorlu bir maç olacak. Olympique Lyon kaliteli bir takım. İyi savunma yapmaya çalışacağız. Topun bizde kalması önemli. Rakibimiz hücum geçişlerinde etkili iyi performans göstermek istiyoruz. Oyunu ve topu kontrol etmek istiyoruz dedi hoca. Lyon savunmada ve hücumda kaliteli. Topa sahip olmak önemli. Topun bizde olduğu esnada özgüvenli oynamamız gerekiyor. Onlar da maça aynı felsefeyle yaklaşacak. Onlar içeride, biz deplasmandayız. İyi oynamak istiyoruz. Topa sahip olan hücum futbolu oynamak istiyoruz. Lyon maçıyla Avrupa'ya iyi bir başlangıç yapmayı hedefliyoruz dedi teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst. Kaleci Ersin Destanoğlu'nun son durumuyla alakalıysa dün basın toplantısında Mert Günok sakatlığı nedeniyle burada bizimle değil. Durumuna bakıyoruz. En kısa zamanda aramıza döneceğini umuyorum. Ersin son birkaç antrenmana katıldı. Ersin'in durumu pozitif ilerliyor. Umuyorum yarın oynayabilir durumda olacaktır diye ifade etmişti dünkü basın toplantısında ve bugün Ersin Destanoğlu ilk 11'de kalemizde, aynı zamanda takım kaptanı Ersin Destanoğlu.
Geçen seneye göre takımda bayağı bir değişim var. Lige iyi başladık. Avrupa'da da lig etabında kaldık. Süreçten dolayı mutluyum. 28 oyuncunun gidip 8 oyuncunun gelmesi kolay değil. Stabil olma durumumuzu geliştirmemiz gerekiyor. Henüz ligde 8 maç oynadık. Daha güçlü olmak istiyoruz. Avrupa'da 2 maç oynadık. Süreçten ve takımın gelişiminden memnunum. Pozitif şeyler var. İstediğim şey bu yolda devam etmek. Avrupa'da da olumlu sonuçlar almak istiyoruz, dedi dünkü basın toplantısında Giovanni Van Bronckhorst. Derbi ile alakalı bir soru soruldu. Derbi maçları özeldir. Çok fazla derbi oynadım. Hoca olarak da birçok derbi maçta görev yaptım. İyi bir maç oynamayı istiyoruz ama her zaman maç maç düşünen bir hoca oldum, dedi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi'nin Kahramankazan yerleşkesine yönelik terör saldırısı hakkında da konuşan Van Bronckhorst dünkü basın toplantısına başlarken maalesef indiğimizde kötü bir haber aldık. Kalbimiz hayatını kaybedenler, onların aileleri ve Türk halkıyla ifadelerini kullandı. Bugün de siyah bir bantla şehitlerimizi anmak ve terörü lanetlemek için siyah bir bantla karşılaşmaya çıkacağız. Emirhan Topçu maç öncesi yaptığı açıklamalarda UEFA Avrupa Ligi'ne güzel başlayamadık. İkinci maçta istediklerimizi biraz daha fazla yaptık. Skor olarak şanslı değildik. Kötü gidişatı tersine çevirip buradan puanlarla ayrılmak istiyoruz şeklinde görüş belirtti. Takıma alışma sürecim kısa sürdü. Birçok kez karşılaştığım futbolcularla takım arkadaşı oldum. Beni çok çabuk benimsediler. Burada inanılmaz derecede mutluyum. Son 3 maçtır oynuyorum. Benim için oynamaktan ziyade takımın başarısı önemlidir. Buraya başarı için geldik. İnşallah başarılı olup İstanbul'a hep beraber döneceğiz, dedi. Taraftarların statta yer almayacak olmalarına karşın konuşan başarılı stoperse taraftarımız statta olmayacak. Bizim arkamızda olduklarını biliyoruz. Yarın taraftarımız için mücadele edeceğiz, dedi. Yine TUSAŞ'a yapılan saldırı hakkında ise kötü bir haber aldık. Ülkemizde bir saldırı oldu. Şehitlerimiz var. Allah'tan rahmet diliyorum. Ülkemizin başı sağ olsun, dedi Emirhan Topçu. Şu anda da zaten siyah beyazların defans bloğu Masuaku, Emirhan, Uduokhai ve Jonas Svensson, yardımcı antrenörümüz Jean-Paul Van Gastel'le birlikte ısınma çalışmalarını gerçekleştiriyor. Onlar takımın diğerinden ayrıldı. İlk 11 ayrı ayrı bölümlerde çalışmalarını sürdürüyor. Bu dörtlü Van Gastel özelinde maç öncesinde özel bir çalışma gerçekleşiyor ki bu her maç öncesinde yapılan bir uygulama olduğunu söyleyelim. Yani bu maç özelinde değil, takım ilk 11 sahaya çıktığında genelde ilk olarak toplu bir şekilde ısınma bölümü yapılır. Ondan sonra defans bölgesinde olan dörtlü ayrı bir bölüme geçer. Orta sahalar ayrı bir bölümde yer alır. Forvetler orta sahalarla beraber genelde şut çalışması gerçekleştirir.
O bölümde diğer tarafta gerçekleşiyor. Önümüzdeki olan bölümde tekrar hatırlatayım. Jonas Svensson, Felix Uduokhai, Emirhan Topçu ve Arthur Masuaku burada maç öncesi ısınma bölümünde. Saatler 21.35'i gösteriyor Türkiye saatiyle. Yaklaşık 25 dakika sonra karşılaşma başlayacak. Buradan galip gelerek Avrupa Ligi'nde 3 puan alıp yolumuza devam etmek istiyoruz. Çok önemli bir karşılaşma. Lyon deplasmanındayız. Bakalım nasıl bir karşılaşma olacak. Burada taraftarımız bizimle olmayacak ancak futbolcularımız onlar için mücadele edeceklerini her söylemlerinde, her konuşmalarında belirtiyor. Buradan kazanarak onları mutlu etmek istiyor siyah beyazlı futbolcular. Havadan gelen toplar, yerden gelen toplar, özellikle zeminin kaygan olduğunu bir kez daha hatırlatayım. Isınma öncesinde yaklaşık bir 15 dakikalık bölümde yoğun bir yağmur yağdı Lyon'a. Hatta şu sıralarda da yağmur biraz yağmaya başladı. Şiddetini de yavaş yavaş arttırmaya başladı. Bu yağmurla birlikte biz de yavaş yavaş buradan yayınımızın sonuna gelelim. Maç esnasında yağmur beklenmiyor ancak tabii ki havanın durumu çok belli olmuyor. Biz Lyon'dan, Groupama Stadyum'dan yayınımızın sonuna gelelim. Siyah beyazların ısınması da birazdan sona erip soyunma odasına gidecekler. Son hazırlıklarını tamamlayıp maç saatinde artık yaklaşık 15 dakika sonra sahada olacaklar. İnşallah kazandığımız bir günün sonunda flash röportajlarda birlikte olmak dileğiyle diyelim herkese. Mutlu bir akşam dilerim değerli izleyenler. Hoşça kalın.